Görürsün sen.
Yastık mı istiyorsun? Tamam o zaman al bakalım. Kaçma, gel buraya. Bak gel dedim. Tamam dur, tamam vurma. Bak göreceksin o zaman. Gel buraya, kaçma dedim sana. Kaçma diyorum. Bana vuruyorsun ha? Al bu yastık da senin olsun o zaman. Gördün mü? Tamam tamam tamam, teslim oldum tamam.
Tam isabet.
Aa, tamam.
Seni vurdum. <laughs> Seni vurdum.
Sizi uyandırdık mı yoksa? Ne olur kusura bakmayın.
Yo, ben zaten uyanmıştım.
Babacığım.
Günaydın kızım.
Al sana.
Çok mu gürültü yaptık? <laughs> Ver bakalım.
Gürültü mü? Bu evde böyle neşeli kahkahalar duymayalı o kadar uzun zaman oldu ki.
Al sana. Baba gördün mü ne güzel attım.
Gördüm gördüm. Çok eğlenceli bir oyuna benziyor.
Hadi baba sen de oyna.
Bu ne rezalet? Ne yapıyorsunuz siz burada? Siz Elif'in yanında mı uyudunuz yoksa?
Elif'i uyuturken ben de uyuyakalmışım.
Lütfen bir daha böyle bir şey olmasın.
Anne ne var bunda bu kadar büyütecek?
Sen karışma lütfen Ömer. Bu oyuna da bir son verin artık.
Şu ihale meselesi canımı sıkıyor.
Şimdilik borçları düşük göstermeye devam et. Malzemeler için konuştun mu?
Evet. Kağıt üstünde maliyetin yarısını gösterecekler. Tabii biz kalanını ödediğimiz müddetçe.
Filizlerin ihalede zarar edeceklerini anlamamaları gerekiyor.
Bir gün mutlaka anlayacaklar.
Bir süre her şeyin iyi gittiğini düşünsünler. Sonra da bam!
Sanırım Tekinerleri kendine muhtaç etmek istiyorsun.
Bravo Fatih.
Keşke beni karıştırmasaydın.
Arkadaşım olduğunu sanıyordum.
Arkadaşınım ama bu yaptıkların hoşuma gitmiyor.
Her zaman hoşlanacağın şeyler yapamam, değil mi? Merak etme Fatih. Seni belaya bulaştırmam.
Ne oldu? Ne var?
Şu çocuk. Ne zaman çıksam kapıda görüyorum. Hadi gidelim.
Ne haber?
İyidir senden.
İyi.
Aynalı iyi düşün. Silah alıp odana falan koymuş olmayasın.
Silah bu Yılmaz. Alsam hatırlamaz mıyım?
Anlamıyorum. Ya şifreyi bizim dışımızda başka kimse bilmiyor ki.
Belki bir kasa hırsızının falan işidir, olamaz mı?
Olabilir de buraya nasıl girecek?
Ya da içeriden biri.
Hayır hayır. Burada çalışan hiç kimse böyle bir şey yapmaz.
Ya peki bu şirketin kasalarını izleyen özel bir güvenlik sistemi yok mu?
Projedeki yeri şurada. Gördüğünüz gibi yeni alınan malzemelerle inşaatın temelleri atılmaya başlandı.
Ben yokken çok iyi işler yapmışsınız.
Açıkçası ben pek inanmıyordum ama bu ihale kârlı olacak gibi.
Peki malzemeleri ucuza almaya devam edebilecek miyiz?
Tabii ki. Prensipte böyle bir anlaşmamız var.
Bunu kağıt üzerinde de görsek iyi olurdu.
Bu adamların bir şey imzalama alışkanlığı yoktur. Sözlerine güvenmek zorundayız. Tabii bana itimadınız yoksa...
Sen güveniyorsan sorun yok.
Evet. Güveniyoruz. Değil mi Fatih?
Tabii.
Konuşulacak bir şey yoksa biz kalkalım.
Tamam, teşekkürler.
İyi günler.
Bu benim odamdaki kasayı izleyen bir güvenlik kamerası var mı?
Kemal Bey zamanında konulmuştu. Haberiniz var sanıyordum.
Kemal abiye bak. Öldü ama sanki bize hala yardım ediyor.
Peki bu kaydedilen görüntüler saklanıyor mu?
Bir ay kadar saklanır. Sonra silinir.
Ya bu kayıtları polise mi teslim etsek?
Yok yok, şimdi değil. Silahın buradan nasıl çıktığını gözümle görmek istiyorum. Bir göstersene.
Hı, tabii.
Başka birini mi bekliyordun? Bu ne hal? Yüzün bembeyaz.
Yok bir şey.
Var sende bir şey. Anlatacak mısın?
Yılmaz.
Ne olmuş Yılmaz'a?
Beni tehdit etti. Bu şehir eşkıyasının ne yapacağı belli olmaz.
Polise niye gitmiyoruz?
Polisi karıştırmayalım şimdi. Korumaları iki katına çıkartalım yeter.
Tamam.
Merhaba Cem, akşam yemeğe gelmeyi unutma sakın.
Unutur muyum hiç? 8'de sizdeyim.
Ya burası güvenli değil, polis kapıda. Her an gelebilirler.
Yılmaz, biz görüntüleri izler seni haberdar ederiz ha? Ne dersin?
Olmaz olmaz. Tüm bunlar olurken seyirci kalamam.
Repertuar sende değil mi?
Biraz önce de sordun ya, bende.
Biraz heyecanlıyım galiba.
Biraz mı? Merak etme, her şey iyi olacak.
Hı hı.
Bizim için de bir şarkı söyle, tamam mı?
Sağ olun kızlar.
Hangi şarkıyla başlayalım?
Daha sıraya koymadın mı? Hı hı. Hı hı. Tamam, onunla başlayalım.
Güzel, tamamdır.
Hay Allah. Kerem nereye kayboldu?
Buralardadır. Seni dinlemeden gitmez herhalde. Hadi.
Arayıp sormasan da unuttum seni sanma. Dünya bir yana, sen bir yana. Aşık ettin beni kendine, sonra da terk ettin gizlice. Aradım seni her yerde, hiç kimselere soramadım. Bekledim.
Şimdi benim anlamadığım bir şey var.
Neymiş o Yılmaz?
Ömer'i vuran adamla bizi takip eden adamın Cem'le bağlantısı var.
Tamam.
E tamam da Cem bunları niye yapıyor?
Vallahi bunu ben de merak ediyorum.
O zaman bu sorunun cevabını bulmalıyız.
Bir dakika, bir dakika. Bu ne ya? Şunu bir daha izleyelim. Alsana başa. Bu kim ya?
Çakalı bulduk. Avukatı çağırayım, kayıtları polise götürsün.
Yok yok, ben götüreceğim.
Oğlum delirme hemen ya. Anında gözaltına alırlar seni.
Alsınlar oğlum. Artık elimde sağlam bir delil var. Kaçmama gerek yok değil mi?
Tamam. Biz de geliyoruz.
Yok, bu işi kendim halledeceğim. Ama önce çözmem gereken küçük bir iş var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.